Bu şehirde videolarımızı şehire kendimiz yaptık. Yani ben yaptım bu iki evi de. Hemen size gezdirip videoma başlamak istiyorum. Böyle bir girişi var. Böyle bir bahçesi var. Şu kapıdan da çıkabiliyorum. Gezdirip başlayacağız. Artık Minecraft videolarına geri döndüm. Böyle bir yer. Hemen çıkalım, diğer evi de gösterelim. O sıra göstermeden önce videoyu dondurup abone olup like atmayı da unutmayın. Böyle bir yer, girişimiz burada. Burada bir sürü sandığımız var. Burada balkon var. Artı burada da balkon var. Böyle bir yer arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. Haydi görüşürüz. Sabah olmuş ya. <clears throat> Ay düştüm. Biraz dışarı çıkayım. Güzel. <clears throat> Bu arada bu şehre bir sürü yerler yaptıracağız. Önceliğimiz buraya bir market yaptırmak. Tam buraya. Öyle düşünüyorum. Tam buraya bir market yaptıracağım. Bence diğer bölümde market görürsünüz. Ama onun için bir sürü elmasım olması gerekiyor. Bir bakayım elmaslarımı. Diamondlarım var tabii bir sürü. Şurada olması gerekiyor. Yok burada. Burada mıydı ya? Burada bir yerdeydi eminim. Şu ikisine bakmadım. Bu niye açılmıyor? Heh. Şunda olamaz zaten, küçük sandığa koymadım. Küçük sandıklara koymadım. Allah Allah, bu nerede ya? Nerede acaba? Allah'ım. Çalındı mı acaba ya? Şunların içine diye pastayı açayım biraz. Şu kadar yeter. Kek vardı ama ne pastası. Üste koymuşumdur ya. Ha, bunlardan birinde. Bunda da yok. Allah'ım yok bu evde. Çalınmış. Aa, çalınmış. Kim çaldı acaba? Allah'ım kim çaldı? Of ya, bunu nereden bulacağım?
Allah'ım aşağı atlıyorum hadi. Canım acımaz inşallah. Öf. Acaba bu orada oturan kişinin ha, kapısı açık. Evde mi acaba? Yabancı gibi girdim ama bakmam gerekiyor. Evde de değil ki. Peki. Aynen. Bana dün mesaj atmıştı. Şehir dışına gideceğim diye. Burada oturan kişi. Acaba bu mu aldı ya? Ben nasıl bulacağım? Şimdi eşyalarını da karıştırmak olmaz ki. Şunu düzelteyim. Öf ya. Öf. Arkadaşlar onu bulmam lazım. Bu arada bulurken de abone olmayı unutmayın. Buraya market yaptırmam için o paraları bulmam lazım. Sizce nerede acaba? Bir iz bulmam lazım. En azından bir iz bulursam ulaşırım. Ama ben bu evde bulmaya çalışacağım izi. Çünkü buradaki kişi aldı gibi. Yani bana bugün kayboluyor ve dün şehir dışına çıkıyor. Dün de aslında bakmadım da dün de kaybolmuş olabilir. Sandıklarına bakmam lazım. Her şeyine bakacağım. Burada yok. Burada da yok. Dolaplarda yok. Buzdolabına koyamaz zaten. Yok. Odasına da gireceğim mecbur. Kıyafet dolabına da bakayım. Bunlar niye açılmıyor? Kilitlenmiş herhalde. Burada yok. Bu katta yok yani. Burada da yok. Bir dakika, orada bir şey gördüm de şunlara bir bakayım.
Bunlar açılmıyor zaten. Şuna bir bakayım. Toprak var ya. Toprak. Bu evin bahçesine bakmam lazım. Kassam buralar aslında. Yok ama buradan gelmiş toprak, bak aynı renkte. Aa. Allah Allah. Bence burada komşu aldı. Hatta bir gece buraya saklanacağım. Baksanıza tam uyuşuyor. Daha bir tane fazlalık. Eksik yani. 2, 3. Hı. Böyle tam uydu. Buranın sahibi aldı. Neyse arkadaşlar, bankamda daha bir sürü var. Mecbur oradan alacağım. Ama ben burada oturan kişiyi bu şehirden koruyacağım. Tam buraya yaptıracağım. Ama onun için işçi çağırmam lazım. Şehir çok güzel olacak. <clears throat> 2, 3. 1, 2, 3. İlk yol yapacağım tabi. Temel atacağız. <clears throat> Buraya da bir şey yaptırırım. Ev gibi. Park da olabilir. Park da olabilir. Seven evime gideyim. Canım sıkıldı ya. <clears throat> Bu arada hala kanalıma abone değilsen abone olabilirsin. Bu şehrin linkini isteyen arkadaşlar olacak da ay düştüm. Geliştirdikten sonra, bayağı bir geliştirdikten sonra herkese vermeyi düşünüyorum. Merak etmeyin. Yani kimin aldığını bulmamız lazım. Onun için bir Bu şehri bayağı bir geliştireceğiz arkadaşlar sizlerle. Bu evde oturan kişi aldı bence. Yine düştüm ya. Hep düşüyorum. Balkona alışamadım. Ama intikamımızı alacağız, merak etmeyin. Evet. Uf. Buranın sahibi ne zaman gelecek acaba? Yani artık buranın sahibi de olmayacak. Çünkü buradan kovacağız onu. Kovacağım. İşte ben gideyim, onu bekleyeyim. Evimde bekleyeyim. Bu arada arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.